Koç kadını yürüyen bir enerji içeceği mi, yoksa tatlı ambalajına saklanmış sevimli bir doğal afet mi, bilim insanları bile kararsız. Zodyan bu ilk ve en aceleci bebeği sabır bir erdemdir lafını duyduğunda muhtemelen cümlenin sonu gelmeden sıkılıp ortamı terk etmiştir. Onun için hayat, yavaş çekimde izlenmeyecek kadar heyecanlı bir aksiyon filmidir ve başrolü elbette kimseye kaptırmaz. Bu kadın, bir lider olarak doğmuştur. Bir grup insan kararsızca etrafa bakarken, koç kadını çoktan planı yapmış, delegasyonu dağıtmış ve ilk adımı atmıştır. Cesareti bulaşıcı, enerjisi ise kafeinin icadından önceki en etkili uyarıcıdır. Hayatı siyah beyaz yaşamaz. Onun için her şey ya tutkulu bir kırmızıdır ya da hiç yoktur. Gri tonlar, onun renk paletinde mevcut değildir. Dürüstlüğü o kadar keskindir ki, bazen bir iltifat mı ettiğini yoksa sizi ameliyat mı ettiğini anlayamazsınız. Ama bilin ki, kalbinde gram kötülük yoktur. Sabırsızlık onun göbek adıdır. Bir mikrodalganın önünde beklemek bile onun için bir ömür törpüsü olabilir. Parlaması ve sönmesi saniyeler sürer. Az önce size öfkeyle bağıran o kadın, beş dakika sonra hiçbir şey olmamış gibi akşama ne yesek diye sorabilir. Çünkü kin tutmak, onun hızlı işlemcisine yük olan gereksiz bir veridir. Diplomasiyi, bir çeşit egzotik yemek sanıyor olabilir ve düşünerek konuşmak eylemini genellikle konuştuktan sonra hatırlar. O durdurulamaz savaşçı kadının içinde, dünyanın tüm adaletsizliklerine ağlayabilen, son derece saf ve masum bir çocuk yatar. O çelik gibi görünen zırhın altında, sevdikleri için kendini feda edebilecek pamuk gibi bir kalp vardır. Bağımsızlığına ölümüne düşkündür ama gerçekten güvendiği birine yaslanmayı herkesten çok ister. Kısacası, bir koç kadınıyla hayat asla sıkıcı değildir. Ya soluksuz bir maceradır ya da unutulmaz bir derstir. Ama her zaman yüzde yüz gerçektir ve filtresizdir. Onu çözmeye çalışmayın. Sadece enerjisine ayak uydurun ve maceranın tadını çıkarın.